Evet canlarım, hepinize selamlar. Hayırlı mutlu akşamlar diliyorum. İçeride şu anda çoluk çocuk dolu. Torunum var, torunlarım var. Kaderlerin çocukları var. Başka bir arkadaş daha var. İçeride dolu içeri. Ben buraya geldim. Az önce beni Instagram'dan başka bir ben engellemiştim. Artık uğraşmak istemediğim için şu ayağım kırık olduğu zaman, işte yeni ameliyat olduğum zaman bu konulara çok girdiydi. Bu konulara onlar çok girmişti. Çok üstüme geliyorlardı. O devirler, hatta Sevilcanlar da kaç kere ağlayarak video çekmiştim. Dişi çıkıyor desinler. Yarın gideceğim, yaptıracağım. Ondan sonra ağlayarak da onların yüzünden ağlayarak da buraya gelmiştim. Benim çocuğumun yuvasını da yıkacaklardı onlar. O zamanlar. Ta benim damadıma kadar gelip telefon açıp demişler. Boşanma, benim o Ramazan vakti boşanmak üzereler diye böyle şeylerdi. Sorunları vardı kızımla damadımın. Ona kadar telefon açıp ona kadar biz gerekirse senin şahitliğini yaparız dediler. Bu kadar şeyler. Ben bu kadar şeyleri yuttum. Ondan sonra bu konuları bitirmiştik artık. Çünkü o zaman Gizem bunun karşı tarafın eşinin kocası, karısı, eski karısı. Gizem de çok söyledi bana. İşte bana dedi şuraya çıkalım, şöyle yapalım, böyle yapalım. Ben uğraşmayayım diye bitirmiştim bu konuyu. Onu engellemiştim. Daha bunlarla uğraşmayayım diye. Sonra az önce biri yazdı Instagram'dan, Gizem seni arıyor dedi. Sana bulaşmaya çalışıyor dedi. Benim telefonum vardı onda. Telefondan ulaşmış. Dedim tamam ulaşsın bana. O da telefondan ulaşmış. Yani izin istemiş. Ondan sonra bana telefon açtı o. Ama telefonda engelli değildik ya gerçi. Ondan sonra dedi abla, ben dedim ki şu anda yemek yapıyorum. Çocuklara yemek yedirdim. Yemek yapıyorum dedim. Şu anda dedim az önce telefon açtı bana. Şu an dedim ilgilenemeyeceğim ama ilgileneceğim seninle dedim.
Bence çok fazla canlı açıp da çok fazla yalana da gerek yok. İşi gücü hep yalan. Annesinin, Göktuğ'un o annesi de ben de babaannesiydim. Böyle arkamdan böyle dolaplar çevrilmemeliydi. Zaten yuvasını neymiş yalana bak, az önce dinledim, bir ara dinledim. Neymiş yuvasını ben yıkmışım da ben çok üzülmüşüm de çok özür dilemişim de. Ben senin yuvan yıkılacak diye ben uğraşıyordum ya. Yıkılmasın diye. Sen, kimse seni attı mı? Kimse sana kötü mü davrandı? Nasıl gittin sen? Hele şeye falan anlatıyor. Çok fazla devam edersen yavrum, ha o çocuğa yazık olur. O da biliyor, o da o birlikte gittiniz de şey gizem çıkacak. Bak gizem çıkacak ortaya. Gizem anlatacak. Gerçekleri Gizem anlatacak bak. Ben şu anlık onu dedim, yemek yapıyoruz çocuklara. Yemek yiyeceğiz. Sonra konuşurum dedim. Ama sen sürekli bu işin içini böyle canlı açıp da böyle yalandan dolandan konuşursan her şey açığa çıkar. Kim rezil olacağını o zaman görürsün. Her şey açığa çıkar bak. O yüzden diyorum çok fazla dillendirdin. Çok fazla şey yaptın. Hani böyle olsun istemiyordum. Tamam ben dün bana attılar. Canlarım o vlogu attılar bana. O kadın Şen Helef. Helen. Ben yani önce araştırmaya çalışmıştım şu Kuşadası'ndakini. Zannediyordum ki şeyden. Çünkü hep onu övüyor. Hep Yasemin'i övüyor. Kadın bir tek bana takmış kadın. Bana da salan o kadını bana da salan WhatsApp grubundan o işte WhatsApp grubu yapıyor. Bütün kanallarla, takipçilerle o gruptan ona sal. Ben dedim ki bu kadar şeyleri, bu yalanları neye güvenerek şey yapıyor ya da benim çocuğum kendini burada bile şey yapmadı. Neye bu kadar bilinç? Kadın diyor ya zaten ben bilgileri en yakınlarından alıyorum diye. Kadın zaten konuşurken söylüyor. Hepsini ortaya döktü zaten şey. Şey falan. Hepsini anlattı. Ben linkini atıyorum, gidin bakın. Daha işin asıllarını da anlattı. Bir ucu kendine dokunacak. Çok çünkü çok şey yapıyor. Çok bir de canlıda çok yalan konuşuyor. Onun ben hiçbir zaman yuvasını yıkmadım. Ben onun yuvasını yıktıysam Allah beni paramparça etsin. Ben onun yuvasını yıkmadım ama günün sonunda o yuvasını, kendi yuvasını kendi yıktığını, nasıl yıktığını millet gösterirse Bu suçları benim üstüme atmaktan vazgeçsin. Biri de demiş ki sen iki geline yaptığını öbür dünyada nasıl çekeceksin? Ya şimdi bak ben karıştırmayın orayı da. Yeni barıştık daha. Ne oldu da belli değil ortada. Ben gittim. Şimdi bana yapmadıklarını mı bıraktılar ya? Acaba kim kimden hesap soracak öbür dünyada? Bir ekmeğimin içine ettiler, içinden girip dışından çıktılar. Bak ben ona hala diyorum ki bak, senin bir sırrın var bende. Bunu anlatırsam evin yuvan da dağılır diyorum. Ve onun ağzının hadsizliği yüzünden bu hale geldik biz. Hadsizliği yüzünden. O tutup da yani bunları anlatmayayım. Anlatmayayım yani. Bunları anlatmayayım. Esra şey, her şey Esra'dan. Esra oynuyor. Esra şöyle, Esra. Esra sadece bak bir yerde tutuyor ağzını. Yuva söz konusu olursa bak tutuyor. Ama biraz da karşıdakiler tutması gerekir ağzını. Yalandan Esra'nın üzerine atıp her şeyi de yuvamı yıktı deyip de. Sen nasıl gittin ki buradan? Yuvanı ben yıkmış olayım. Ona göre diyorum. Ağzını daha tut, daha canını açıp da ikide bir millet zaten şey bekliyor. Kaos bekliyor. Ağzını tut bence. Yalan yanlış da yola yürüme. Şey olma yani. Yani en sonu sana kötü dokunacak. O yüzden diyorum. Ben takipçilerden bana attılar Helen'in şeyini. Bir gün önce benimle alakalı. Neymiş biz hani akrabaymışız. Bir videosu var. İlk videosunu benimle alakalı çekmiş. Yani öyle değil falan bunları anlatmış. İkinci video, üçüncü video. Part 1, part 2 diye gidiyor videosu. Onda her şeyi anlatmış. Daha da anlatacaklarım var diyor. Ne kadar öksürüyor tanem. Abi odada oynuyorlar. Her şeyi anlat, şimdi her şeyi daha da anlatacağım diyor. Ucu kötü oluyor. Kötüye dokunuyor. Kendi açısından. Biz sustuk. Biz her şeyi yuttuk. Sustuk. Hala tuttum. Ben haksız oldum. Ben haksız tutuldum. Sustum. Oğlum haksız oldu. Sustu. Haksız tutuldu. Sustu. Ne için gitti? Niye gitti?
Biz mi yolladık onu? Ev ayrıydı, evim ayrıydı. Artık bu bahanelerin arkasına sığınma. Bak gerçekler çok acıdır. Ortaya çıktığı zaman çok acıdır bak. Yavaş yavaş da çıkıyor. Şimdi ha Gizem de bana telefon açıyor. Bak. O kadının hakkında da bizim hakkımızda da daha fazla konuşup da kendi şeylerini ortaya çıkarma. Bizim sustuklarımız, yuttuklarımız o kadar çok fazla ki. Sırf o çocuk için sustuk. Sercan da oğlu için sustu. Ben de torunum için sustum. Ne benimle kötüydün giderken ne Sercan'la. Ne Sercan yuvanı yıktı senin ne ben. Daha fazla konuşup da normal videolarını seyret, normal videolarına git, normal videolarını çek, yoluna git. Daha fazla her şeyi kurcalayıp da yani şu an kendine haklı duruma çıkarıyorsun ama bunun sonu kötü diyecek bak sana. Kendi yaptığın önüne gelecek bak. O yüzden ben benim hakkımda, çocuğumun hakkında WhatsApp grubu kurmuş. Kendi de dün anlatıyordu canlıda. WhatsApp grubu kurmuş. Onu zaten ilk önce de Helen anlattı. Ben Helen'le konuşmuşluğum falan yok. Numarası da yok bende, Instagram'da yok. Ben sadece bana attıklarına göre, takipçilerimin bana attıklarına göre bak dinleyin dedi. Bak ne anlatıyor dedi. Dinledim. WhatsApp grubu kurduğunu orada herkese kanallar varmış o grupta. Şeyler varmış, bir ara yeni çıktı zamanlar kanallarla karşılıklı videoda şey de yapıyordu. Canlı da yapıyordu. <clears throat> Orada hep böyle doldurup doldurup insanları bizim üzerimize salıyordu. Kendi hiçbir şey yapmamış gibi kenarda duruyordu. Hiç ağzından bir şey çıkmıyordu. Ama şeye, yorumlara, çünkü WhatsApp'tan onları dolduruyormuş. Yorumlara. Ben de diyorum ki yahu bu kadının ağzından bir şey çıkmıyor ama bana niye bu kadar millet saldırdı? Çocuğuma, çoluğuma, Yasemin'e, Sercan'a, Sevilcan'a, Batu'ya saldırıyor, sallıyorlar. 600-700 her videonun içinde yorum. Hepsi saldırmalı bize.
Nedeni işte yeni çıktı ortaya. O günün acılarını ben unutmadım henüz. O günün acıları benim içimde. O günlerde ben hasta yatağımda ayağım şeyken sen oralarda millete WhatsApp'tan, WhatsApp grubundan doldurup doldurup benim üzerime salıydın, ailemin üzerine salıydın. Benim kaç kere izlemediniz mi hatırlarsanız Sevilcan'ın orada kaç kere ağlayarak çektim. Kanalın tam ismini söylemiyordum. Ama yan kanal diyordum. Yan kanalda kimdi o zaman? Oydu işte. Onların yüzünden diyordum beni ağlayarak eve getirdi. Onların yüzünden birbirimize girdik işte biz. Ben çünkü o bana orada kötü kötü saydırıyordu. Millete saydırtırıyordu bana. Ne ağzın en pis kelimeler yazılıyordu. Ben de dayanamıyordum. Öbür taraftan Yasemin de dayanamıyordu. Sevilcan da dayanamıyordu. Sevilcan'ı bile zorladı. Annene dedi, bak annene çek elini ayağını annenin. Bak annene sahip çık. En sonunda Sevilcan beni durduramadı. Dedim ki çocuğum burayı görmüyor musun? Görmüyor musun şu yazıları? İnsanın yüreğine dokunuyor. Görmüyor musun dedim. Ondan sonra biz Erkan'a ulaşıyor. Erkan'a da şey dediği ortaya çıkıyor. Sen avukat, sen şey tut, biz şahit oluruz boşanmanıza. Karı koca ikisi bir diyor ona. Sevilcan'a. Orada bu nedir, bu senin bu Sevilay şeyi, bu nedir bu evde? Bu sefer bana saldırdı. Hani şey, çünkü dokunuyor, kötü yazılıyor. <clears throat> Bu sefer Sevilcan da benim üzerime geliyor. Sevilcan hep her zaman benim üzerime geldi. Diyorum ki çocuğum burada ben baksana hepimizi vuruyorlar diyorum. Sevilcan da bazı söz geçiremiyor. Sevilcan'a atladılar. Sevilcan'a atladılar. Sevilcan'ı şey yapıyorlar. Baskı yapıyorlar. Ananı sustur, ananı sustur diye. Ben neredeyse her şeyi açıklayacaktım. Habarıma getirmişlerdi. Sonra en sonunda hiçbir şey size de açıklamadan ağlayarak çıktım. Ne oldu? Damat kovdu oldu. Damat evinden kovmadı. Ben ağlayarak çıktım. Bunu yorum olarak yazdılar. Bir ay kalmıştım da hani sonra damat geldiydi, onları barıştırmıştım da ondan sonra ağlayarak eve gelmiştim ya ben. Evime gelmiştim, yukarıdaki evime. İşte dava onların davasıydı. Bizi o hallere, beni perişan eden onlardı. Onlardı. Ve şimdi bence kendini hiç şey aklamış gibi konuşmasın. Asıl oyuncunun kim olduğunu bilmiyorsunuz sizler. Asıl oyuncunun kim olduğunu.
Bizim tamam Yasemin'le bizim tamam ayağım kırık diye ben onları şey yapmadım ama çığ gibi büyüdü, çığ gibi büyüdü. Çünkü o zamanlar ben neyse bunu ben anlatmayayım ya. Az ağzını tutsun. Anlatmayayım. Sercan'a neler anlattığını anlatırım. Sercan'a neler konuştuğunu anlatırım. Bak. Neden bu olaylar neden çıktığını anlatırım. Bence sussun. Sussun. Sus bence sus. Bence ikide bir yalan yanlış oralarda yalan konuşma. Ben hakikatlerin çıkma diye bir huyu var. Tamamen az kaldı çıkmasına bak. Her şeyi şeyleriyle bana gösterttirme. Ya da başka biri de yapabilir bunu. Ben ona bulaşamıyorum, ben bilemem. Ben o atıyor, ben izliyorum. Başka biri de Gizem de istiyor artık çıkıp da konuşmayı. O yüzden işi daha beterine götürme. İkide bir çıkıp canlı yapıp da ikide bir bizleri şey yapma. Normal videolarını seyret. Videolarını götür. Normal videolarını götür. Çünkü kaynanam yıktı diyorsun. Yok pişman olmuştu. Onun için bunu konuştuk. Onun için şey olduk. Pişman olmuşum. Nereden nereye sen? Biz neydik sen ne anlatayım. Sen de haklısın. Kendini aklamaya çalışıyorsun ama bence çok fazla daha konuşma. Çünkü senin sopanın iki tarafı da boklu. Tuttuğun sopa boklu. Yani <laughs> yanlış ilerliyorsun. Şimdi ben o kelimeleri o kadından duydum. Çok zoruma gitti. Ben açtım canlı. Onu dinledim. Çok canlı açtım. Bundan sonra da ben üzüldüm tabii ki. Bayağı bir üzüldüm. Sonra ne oluyor dedim ya, bu nedir ya? Şey tarafı o Kuşadası'ndaki de onun işte WhatsApp grubundan anlaştığı kişi. Ya sen ben hem yüzüne gülüyorsun da hem arkamdan iç çeviriyorsun ya. Ben zannediyordum gerçekten Yasemin. Yasemin de değilmiş. Yasemin'den çünkü kadın ilk başta Yasemin'i kötülüyor. Çöp poşetiyle. Ondan sonra film fırıldak dönüyor. Ben ne bileyim. Ben de bunun aslında bulmaya çalışıyorum. Sürekli tahmin yürütmeye çalışıyorum. En sonunda kadın anlattı işte. Her şey ortaya çıktı.
Benim üzerime oynanan oyunlar. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Bir de yazmış ki, ha bu merak etme o çok fazla yaşamaz. Birkaç güne mi, birkaç aya mı gider? <clears throat> Zaten o kadar yemeğiyle o ölür. Demiş benim için. Allah kalbinize göre versin, ne diyeyim ben. Kimin ne zaman öleceği belli mi? O da benim yememe takmış. O yemeğiyle o birkaç şeye gider. Öbür dünyayı boylar. Geberir gider işte. Arkadaş neler var neler. Ben de o gidiş dedim ki ya kendi kendime. Ya ben dedim çoluğumla çocuğumla bu derece oldukça millet hep o aradan girip o aradan bir pislik yapmaya çalışıyor. Herkes arkamdan bir şeyler çevirmeye çalışıyor. Herkes herkesin arkasından boşluk buluyor. Bari ben çoluğuma çocuğuma sarılırsam dedim. Kimisi de yazıyor ki sen sütün bile haram ettin. Annenin sütü 50 bin kere haram etse sütü haram olmuyor. Ben o anda sinirlenip söylüyorum. Sonra sürekli tövbe ediyorum ben. Şey yapmasın diye, geçmesin öyle şey diye. Kaftanın arkasına gitsin. Çoluk çocuk, anne, kan, can bu. Neyle? Sanki dışarıdan bir düşman, düşmanca savaştık evet. Ama bunun bir sonu gelmesi lazımdı. Sen niye özür diledin diyor. Neden özür diledim? Ben o kelimeyi duyduktan sonra ben onlardan biliyordum. Hani Yasemin'den ya. O Kuşadası'ndakine. O yüzden üzerine çok gittim. Şeefelerin de üzerine çok gittim ben. Kadın çıktı erkek gibi anlattı. Şeefelerin de üzerine çok gittim ben. O şeyin üzerine çok gittim. Aylarca sürdü ya. Kuşadası hiç durmadı. Şehvelen kimden olduğunu söyledi. Kadın diyor gider elimle bulurum giderim diyor. <coughs> Konuşurum ben diyor. Bulurum benim avurata diyor. Yakında diyor. Ve nereden vurulacağını insan bilmiyor. Ben zannediyorum ki şu an bizim şeyimiz yok. O da şey okları işte Yasemin'e çevirmem için. Kendi işte YouTube grupları. Ben evle gruplarım yok şu an işte. Şey grupları. Oradan ağrı buluyorlar işte birbirlerini. Kadın sürekli bağ sallıyor. Çocuğuma sallıyor. Çocuğuma sallamadı. O bağ salladı. Orada yorumlarda çocuğa mocağa sallanıyor. Kadın hep bağ sallıyor. Kadın hep bağ sallıyor. Ben de zannediyorum ki zaten böyle zannedilsin isteniyor. Ben de zannediyorum ki aramız şu an kötü ya. Bunu Yasemin yaptırıyor sanıyorum. Bundan biliyorum. O sanıyorum. Oysa yel başka yerden esiyormuş.
O zaman ben dedim ki niye dedim ben şey yapayım da çoluğumla çocuğumla şey olayım da bu aradan niye sızsınlar? Sızıyorlar aralardan. Niye sızsınlar? Yılan sarıyor etrafı. Her taraftan sarılıyorsun. Çünkü boşlukta görüyorlar. <clears throat> Ben de dedim ki onlar şimdi bir anne şey yapmaz öyle, yok ben büyüktüm, ben özür dilerim. Niye özür diledim? Ben özür diledim evet. Hepsinden. Sadece Yasemin'den değil ki. Oğlumdan ve ondan özür diledim ben. İkisinden de özür diledim. Neden diledim? Ben onlardan sandığım için. Ama nereden oldu ortaya çıktı. O yüzden özür diledim ben. O Kuşadası'ndaki onların tarafından tutulduğunu sandığım için. O yüzden diledim. Şimdi özür dilemek bir erdemliktir. Bu anne evlat arasında bu sorulmaz. Evlatlar yaşı büyütene kadar annesiz, yaşı kemaline erene kadar annesiz duramıyorlar ama yaşı kemaline erdikten sonra annesiz de durabilirler. Evlatlar onun yokluğunu hissetmeyebilir. Ama anne evladının yokluğunu hangi yaşta olursa olsun hissediyor. O yüzden ben gittim barıştım, evet. Evet, onların hiçbirinin haberi de yoktu. Birden gittim. Hatta önce tedirgin oldular ne oluyoruz diye. Sonra dedim ki hiç merak etmeyin. Bana bir çay getir dedim. Hepsi de orada toplanmıştı. Hepsine de ben şok oldum. Onlar da bana şok oldu. Getir bir çay dedim bana. Ben dedim özür dileyeceğim. Yasemin dedi kamera açayım diye dile. O da haklı kendince. Tamam, kamerayı açtı. Açın dedim zaten. Açın, ben hiçbir şeyden çekincem yok, korkum yok. Gittim çocuklarımdan özür diledim. Çünkü baktım ki bütün sarmaşıklar etrafımı sarıyor. Her yerden çıkıyorlar çünkü boşluk bulduğu yerlerden çıkıyorlar. Kimin nereden vuracağını bilmiyorsun. O yüzden mecburen gittim özür diledim. Dedim Esra ilkini sen yap. Ben buyum. Ben anlık kararlar veririm. Ben buyum yani, izleyen izlesin. İzlemeyen de hakkını helal etsin. Ne diyeyim ben? Ben buyum. Ben bir şey yapacaksam yaparım. Kafama ne koyduysam anında yaparım. <clears throat> Yeter ki arkamdan darbe vurulmasın bana. Ben sarılmak istedim aileme. Melek de oradaydı. Zaten ben Melek'e telefon açtım. Dedim niye şey yapmıyorlar bunlar? Video niye atmıyorlar 2 gündür? Hani bir şey mi oldu Sercan'a öyle ya? Ya da geline bir şey mi oldu? Hani yine de anne merak ettim ben. Millet de soruyordu yorumlarında niye yoksunuz diye. Hiç haber yok hiçbirinden. Melek de dur dedi, benim de haberim yok dedi.
Melek de telefon açtı onlara. Sonra dedi ki ben gideceğim oraya dedi. Tamam dedim. O gitmiş. Sonra da ben gittim işte ansızın. Sevilcanların orada olduğunu bilmiyordum. Hatta Batu bile oradaydı. Bilmiyordum. Bir gittim, bütün sülale aile orada. Ondan sonra gittim, hepsiyle birlikte sarıldım. Çünkü onlar benim çoluğum çocuğum. Hepsine sarıldım. Yani çok çok da şimdi şeyden de bahsedeyim, İsmet konusundan. İsmet konusu şöyle bir şey. Bir de İsmet konusu vardı. Çoluğumun çocuğumun haberi olması gerekiyordu. Söylemem gerekiyordu. Şimdi o konuda da konuşacağız. Ben tek başıma kararlar veremiyorum artık, sağlıklı kararlar. Çocuklarımla konuşacağım. Ne yapmam gerektiğini göreceğiz. Bakacağım. O yüzden biraz da o yüzden de ihtiyacım vardı onlara. Ama bu son darbe benim atağımı, atak yaptırmayı bana nasip etti. Atak yaptım, gittim. Bu kadar. Aileme gittim. Dediğim gibi burada herhangi bir oyun, herhangi bir şey, kurgu yok. Hep yaşandı bu. Allah kimsenin ailesine, yuvasına yaşatmasın. Ha, kalbi kırık mıdır? Kırık. <clears throat> Benim kalbim kırık mıdır? Kırık olduğu yer var. Ama ben kinli değilim. Benim kalbim yumuşaktır. Ben unuturum. İnsanlık hali derim ben. Hemen unuturum ben. İnsanlık hali bu oluyor derim. Biz kamera önünde oldu. Başkaları evin içinde de oluyor. Çok neler oluyor, birbirlerini öldürenler oluyor. Allah vermesin. Biz en azından sağ kaldık yani. Bu savaşta sağ çıktık. Gazi, kimimiz gazi oldu, kimimiz şey. Ama Allah bir daha vermesin. Allah kimseye ev bozgunluğu vermesin. Kimseye huzursuzluk vermesin. Kimseye evladıyla anne arasına huzursuzluk Rabbim göstermesin. Neyse, şimdilik diyeceğim bu kadar benim. Her şeyin bir cevabını veririm. Çünkü bende cevabı olmayan hiçbir şey yok. Ben hepsini açık açık söylüyorum. Açık açık insanım ben. Ben buyum. Ben anlık kararlar veririm. Benden öyle çok baskın kararlar beklemeyin. Çünkü ben yufka yürekliyim. Ben anında şey olurum. Ama baktım ben, ya ben çok duygusalım. Anında ben üzülüyorum. Beni üzdü o kelimeler, o şeyler, arkamda çevrilen şeyler. Niye sarmaşık gibi buradan buradan çıksınlar, yılan gibi aralara girsinler artık. Çünkü aile dağıldığı zaman her taraftan düşman safha, yani kale nereden yıkılır? İçten yıkılır. İçinde aile yoksa oradan o kaleyi yıkarlar. Ben bunu istemiyorum artık.
O tarafa da söylüyorum ona da çok fazla ileri gitmesin. Çok fazla ileri gitmesin. Çünkü onun hiç yani açıkladım neyse. Çok fazla bence sussun, ileri gitmesin. Gerçekler ortaya çıktığı zaman kendi zarar görecek. Olmasın bu. Çocuğa da yazık. Bu Göktuğ'a da yazık. Olmasın bak arada kalıyor. Sen çocuğunu düşünmedin mi? Benim arkamdan oyunlar oynarken, benim arkamdan o taraf beni vursun diye düşürmeye çalışırken. Hem de yüzüme gülerken. Neyse sizleri öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın.